Bilgilendiren Eğitmen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. altı Eylül'de yüzyüze kayıtlar başlayacak. Bununla ilgili üniversitelerimizin almış olduğu farklı kararlar var. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi de şöyle bir karar almış arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı için üniversitemize ilk defa kayıt yaptıracak öğrencilerimizin kesin kayıt işlemleri dört sekiz Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden olacaktır. altı ile on Eylül arasında yüzyüze yapılacaktır. Yüzyüze kayıt yaptıracak öğrencilerimizin Covid on dokuz aşılarını tamamlamış olmaları ya da kayıt esnasında yetmiş iki saat öncesine ait negatif P C R test sonucunu ibraz etmeleri beklenmektedir. Tercihinizden dolayı sizleri kutluyor. Başarılı ve mutlu bir üniversite yaşamı geçirmenizi diliyoruz demiş arkadaşlar. Ee, İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve Marmara ile Çanakkale Üniversitesi'ni takip ediyorum arkadaşlar. Onlarla ilgili de video hazırlayacağım. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Covid on dokuz aşılarınızı olmanızı ya da P C R testi yaptırmanızı istemiş arkadaşlar. Kayda giderken bunlara dikkat edin. Çünkü eğer şehir dışına gidiyorsanız aşı yaptırmanız çok sıkıntı olabilir. P C R testi yaptırabilirsiniz. P C R testi ile ilgili sıkıntı yok ama o da yetmiş iki saat öncesine ait demiş. Bu hususlara dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer üniversitelerimizle ilgili videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan bir ricam var. Lütfen abone olalım, bildirimleri açalım. Kendinize çok iyi bakın.